Evet arkadaşlar, cadının size yeni bir sürprizi var. Cadı popitine bal koyarak balını donduracak ve size şeker nasıl yapılır bunu gösterecek.
Kaç tanesini koyayım?
Zaten çok balımız yok İpek, çok az balımız var. 2 tanesine falan koy.
Yetmezse Nutella koyacağız.
Yetmezse Nutella koyacağız. Hatta Nutella'yı koyalım bile yani. Yetmesine yetmemesine gerek yok.
Bu birazcık yavaş akacak arkadaşlar.
Balımız az olduğu için biraz yavaş akacak. Bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, balımız çok az çıktı. Balımız çok az çıktığı için şimdi popite Nutella koyacağız.
Evet, hiç olmadı. Arkadaşlar bu arada Arda'nın galiba odasındaki çamaşırlar devriliyor rüzgardan.
Evet. Boş ver şimdi onu. Sen Nutella'yı koy. Ne? Bunun içinde 5 dolar çıktı.
Onu ben koydum.
İpek koydu, evet. İpek çok fazla koyma. 3 tane falan koy. Çünkü annen kızıyor. Bir de bizi izleyenler de çok fazla yapmasın zaten. 3 tane falan yapsın. Güzel oluyor ama pislik oluyor biraz. Çünkü ortalık çikolata oluyor. Bakın şuraya gelmiş biraz.
Ben Popit'i yıkadım ama dün çok zor çıktı arkadaşlar.
Evet, Pop it zor çıkıyor.
Her Pop it olanlar yapsın.
Popiti. Herkesin bence Popiti var. Evde Nutella'sı da var. İyice içine yapıyoruz.
Ben kaç tane koyayım?
3 tane, 3 tane. Daha fazla yapma.
Belki zor.
Hatta ver istersen ben şöyle biraz yaydırayım. Sen onu yapamadın. Evet, şimdi koy bakalım buzdolabı bunu İpek. Cadı size Nutella'dan çikolata yapmayı öğretti. Birazdan buzdolabı açacağız. Donduktan sonra çikolatalarımızı yiyeceğiz. Hadi şimdi el salla İpek.
Bye bye.
Evet, cadı kıyafetimiz değişti. Şimdi yeni bir kıyafet geldi. Yeni bir kıyafetle popiti çıkarıyoruz. Bir de burada dondurmalarımız var. Dondurmalarımızı da gösterelim. Bezelyelerimiz de gözüktü. Evet. Popitin içinden şimdi çikolata nasıl çıkarılacak ve çikolata nasıl yenecek? İpek bir gösterir misin tekrar bize o şekilde?
Bakın böyle. Şimdi arkadaşlar ben bir değişik bir şey yapacağım.
Bitti.
Elimde belki elim çikolata olmasın diye şöyle yapacağım.
Eli çikolata olmasın diye şuradan bastırıyor popiti. Evet, bastırdı ama çıkmadı.
Oh, çıkmıyor.
Bastır bastır, evet. Zorlanmak gerekiyor. Aa, bir tanesi çıktı. Evet, bir tanesi olmuş. Bir tanesi daha olmuş. Ye bakalım, ye bakalım.
Bakın.
Yiyince nasıl oluyor? Ha, popitten çikolata yapıp yeme. Bir daha gösterir misin İpek? Bir daha gösterir misin? Evet, bir tane daha yiyoruz şimdi. Bir tane daha popitten çikolata yeme. Evet. Çok güzel oldu.